Evet. Vakalardaki artışın sorumlusu salgın yönetimindeki, yönetimindeki yanlışlardır. Halkın sağlığı, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin sağlığı için yanlışta ısrardan vazgeçmeli, önerilerimiz dikkate alınmalıdır. Kovid on dokuz salgının başından itibaren salgında bilimsel gerekliliklere uygun, halk sağlığını korumayı önceleyen, sağlık ve sosyal hizmet emekçileri başta olmak üzere tüm emekçilerin haklarını koruyan bir yöntem izlenmesinin sağlanması için mücadele ediyoruz. Salgının ilk gününden beri ve tüm aşamalarında uyarılarımızı, değerlendirmelerimizi, bilimsel yaklaşımlarla oluşturulmuş taleplerimizi hem paylaştık hem de bunların sağlanması için alanda mücadele ettik. Ancak yoğun mücadelemize, sağlık emekçilerinin tüm çabalarına rağmen sendikamızın, T T B'nin, meslek örgütlerinin ve bilim insanlarının tüm uyarılarına kulak tıkanarak sürdürülen, aslında sürdürülemeyen salgın yönetimi bugün vakalarda karşı karşıya olunan artışın sorumlusudur. bir. Salgının en başından itibaren salgının durumuna ilişkin bilimsel ve yeterli veriler şeffaf biçimde sağlık, emek ve meslek örgütleri, sağlık emekçileri ve halkla paylaşılmamıştır. Gelinen aşamada ise günlük olarak çok sınırlı şekilde duyurulan hasta bilgileri de değiştirilmiştir. Toplam yoğun bakım hasta sayısı ve toplam entübe hasta sayısı açıklanan tablolardan çıkartılmıştır. Bu değişikliğin bakanlığın uluslararası standartlara uygun olması için yapıldığı iddiası da bilimsel ihtiyaçlar kapsamında yapıldığı iddiasının da bir karşılığı yoktur. iki. Vakalara ilişkin veriler artık şeffaf olmama, salgının durumunu anlayacak verileri paylaşmama noktasını çoktan geçmiştir. Son günlerde resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamalar dahi birbiriyle çelişki oluşturacak bilgilerle doludur. Valilikler, sağlık müdürlükleri, belediyelerden yapılan açıklamalar, duyurulan ek tedbirler ile Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı vaka bilgileri birbiriyle uyuşmamaktadır. Sağlık Bakanlığı tarafından yeni hasta sayısının bin seksen üç olarak açıklandığı gün sadece Ankara'da yeni bine yakın vaka tespit edilmiş olması, yine Sağlık Bakanlığı tarafından günlük yeni vaka bilgileri bine yakın açıklandığı günlerde sadece birkaç il valisinin kendi duyurdukları vaka sayılarının toplamının bile binin üzerinde olması, iki Ağustos'ta Malatya valisi günlük yüz vaka açıklarken Sağlık Bakanlığı'nın Malatya'nın da içinde olduğu yedi il için günlük kırk beş vaka gösteriyor olması gibi örnekler Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan günlük tabloların halk nezdinde de inandırıcılığını büyük ölçüde yitirmesine neden olmaktadır. Bu kadar açık çelişkilerle dolu tablolar bir yandan da halkın ve kurumların akıl ve bilgisinin küçümsendiği anlamına gelmektedir.
Üstelik üyelerimizden bize ulaşan bilgilere göre hastanelerdeki vaka sayılarını ve durumlarını görmekle yetkili hastane birimlerinin enfeksiyon kontrol komiteleri gibi yetkileri daraltılarak bilgileri görmeleri kısıtlanmakta, hasta durum bilgilerinin sadece ilçe sağlık müdürlüklerinde toplanmasına yönelik girişimler bulunmaktadır. Vakaların durumuna ilişkin sendikamıza ve tabip odalarına alanda çalışan sağlık emekçilerden ulaşan bilgiler ise salgın boyutunun ve vaka sayılarının çok daha endişe verici olduğunu işaret etmektedir. Mardin'den ulaştığımız bilgilere göre günlük yüz vakaya tanı konulmakta. bir Haziran öncesi sekiz yüz olan vaka sayısı bir Haziran'dan sonra altı bine yükselmiş bulunmaktadır. Servis ve yoğun bakım yatak doluluk oranı yüzde yüze yaklaşmıştır. bir Haziran öncesinde seksen enfekte sağlıkçı bulunurken bir Haziran sonrası ne yazık ki üç yüze ulaşmıştır. Urfa'da bir Haziran öncesi dört yüz yirmi vaka bulunurken bir Haziran sonrası vaka sayısı dokuz bin altmışa yükselmiş, kırk olan enfekte sağlıkçı sayısı bir Haziran sonrası dört yüz otuz olmuştur. Van'da ise bir Haziran öncesi beş enfekte sağlık emekçisi varken bir Haziran sonrası elli bire yükselmiştir. Ankara için günlük ortalama bine yakın vaka tespiti söz konusudur. Bakanlık verileri ile diğer kurumların verilerindeki bu uyuşmazlık, sendikalarımızdaki veriler ve verilere ulaşımı kısıtlama girişimleri bizim tarafımızdan siyasal iktidarın ve Sağlık Bakanlığı'nın salgının gerçek durumunu, gerçek vaka ve ölüm sayılarını saklama girişimi olarak yorumlanmaktadır. Sağlık Bakanlığı acilen salgının boyutu ve vakaların durumuna ilişkin bilimsel kriterlere uygun gerçek bilgileri açık ve şeffaf bir şekilde sağlık, emek ve meslek örgütleri, sağlık emekçileri ve halkla paylaşmalıdır. üç. Salgının başlangıcından itibaren halkın sağlığından çok ekonomik ihtiyaçlar baz alınarak süreç yönetilmiştir. Zorunlu üretim alanları dışındaki üretimin durdurulmamış olması, evde kal çağrıları yapılırken milyonlarca emekçinin tedbirsiz alanlarda çalışmaya zorlanması, sermaye için doğrudan teşvik yasaları çıkartılırken insanların evde kalmayı tercih edebileceği ekonomik ve sosyal destek sağlanmamış olması, en önde ve risk altında çalışan sağlık emekçileri yeterli sayıda sağlık çalışanının olmadığı ve yetersiz ekipmanla alanda baş başa bırakılmış ve yeterince korunmamış olması ciddi sorunlarla sürecin işlemesine neden olmuştur. bir Haziran itibariyle ise tüm uyarılar göz ardı edilerek epidemiyolojik veriler dikkate alınmadan yeni normal diye ilan edilen süreç başlatılmış ve birçok tedbir ortadan kaldırılmıştır. Bu sürecin hem zamanlamasının hem de aşamalarının Dünya Sağlık Örgütü'nün de vurguladığı ölçütler ve bilimsel yaklaşımlar üzerinden, üzerinden ilerlememiş, ekonomik değerlendirmeler üzerinden yürütülmüştür. Aslında salgında bugünkü aşamaya adım adım zemin hazırlanmıştır.
dört. Salgının başından beri bilimsel olarak izlenmesi gereken süreçlerden biri de aktif vakaların tespit edilmesi, temaslıların tespit edilerek test yapılması ve izolasyon sağlanmasıydı. Yeterli sayıda test yapılmasından temasların tamamının tespit edilerek izole edilmesinin sağlanmasında ciddi eksiklikler oluşmuştur. Sağlık emekçilerine rutin test yapılması gerekirken bu yapılmamış olmakla birlikte temaslı sağlık emekçilerine dahi test yapılmasında çok ciddi sorunlar ortaya çıkmıştır. bir Haziran sonrasında ise zaten yetersiz olan test sayıları da alınan tedbirler de giderek azaltılmıştır. Covid servisinden başka servise geçen sağlık emekçileri test yapılmadan ve karantina uygulanmadan servislerde çalıştırılmaktadır. beş. bir Haziran'da yeni bir süreç başlatılması kararın yanlışlığı yanında bu süreçte Sağlık Bakanlığı kendi hazırladığı rehberdeki zorunlu uygulamaları dahi hayata geçirmemiştir. bir Haziran sonrasında iki yüz kırk üç hastaneyi kapsayan anket çalışmamızın sonuçları bunu açıkça ortaya koymuştur. Söz konusu anketimizde bir Haziran sonrasında hastanelerin yüzde elli birinde kovid on dokuz vaka sayısı artmıştır. Pandemi hastanelerinde artış oranı yüzde altmış beşe yükselmiştir. Ancak buna uygun planlamalar yapılmamıştır. Sağlık Bakanlığı rehberine göre zorunlu il pandemi kurullarının toplanması ve hastane verilerine göre tedbirler planlanması gerekirken hastanelerin ancak yüzde elli üçünde bu kurullar toplanmıştır. Hastanelerin sadece yüzde kırk altısında güncellenmiş risk değerlendirme ve acil durum planları yapılmıştır. Hastanelerin her birimi için hastane enfeksiyon kontrol komiteleri yönetiminde önlemler belirlenmesi gerekirken hastanelerin sadece yüzde yirmi beşinde bu önlemler tüm birimler için hazırlanmıştır. Pandemi hastanelerinde dahi tüm birimler için plan hazırlanması sadece yüzde yirmi birinde gerçekleştirilebilmiştir. Hastanelerin elektif vaka, e, alımları çeşitli şartlara bağlanmış olmasına rağmen hastanelerin yarısından azında yüzde kırk dördünde Sağlık Bakanlığı rehberinde belirtildiği şekilde en az on dört gün kovid on dokuz insidansına da istikrarlı bir düşüş olup olmadığı gözlenerek elektif vakalar alınmaya başlanmıştır. Hastanelerin yüzde yirmi yedisinde ise rehberdeki gereklilikler yerine getirilmeden en az on dört gün kovid on dokuz insidansında istikrarlı olarak azalma görülüp görülmediğine bakılmadan elektif vakalar alınmaya başlanmıştır. Hastanelerde çok disiplinli kurullar, enfeksiyon, göğüs hastalıkları, acil yoğun bakım, anestezi, psikiyatri, kan bankası, aferez ünitesi, dahiliye, cerrahi, radyoloji ve ihtiyaç duyulan diğer birimlerde oluşturulması gerekirken hastanelerin sadece yüzde yirmi yedisinde bu çok disiplinli kurullar oluşturulmuştur. Oluşturulan bu kurulların sadece yüzde on altısında işçi sağlığı ve güvenliği birimleri ve çalışan temsilcileri dahil edilmiştir. Kısaca bakanlığın kendi önerilerinin bile işletilmediği bir ortamda salgın süreci sağlık kurumlarında yürütülmüştür.
altı. Yukarıda sadece bir kısmını hatırlattığımız yaşanan süreç, bugün Covid vakalarının da bu düzeye gelmesindeki iktidarın politikalarını ve idari eksiklikler ve sorumluluklarda da sorumluluklarını da işaret etmektedir. Tüm bu süreçte Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi ve açılışı, bayramın etkileri, turizmin hareketliliği, fabrikalarda önlemsiz çalışmaların yaygınlaşması gibi etkenlerin sonuçları daha henüz ortaya çıkmadan vaka sayılarının açıklanan rakamlara göre bile yeniden binin üstüne çıkmasında bu eksiklikler yatmaktadır. Hem sağlık kurumlarında hem de toplumsal yaşamda salgın tedbirlerinin ortadan kaldırıldığı ve gerekli önlemlerin hayata geçirilmediği ortamda bugün salgın tablosunun sorumluluğunu halk kesimlerine yüklemeye çalışan açıklamaları kabul etmediğimizi bir kez daha belirtmek istiyoruz. Tablonun sorumlusu, halkın bazı kesimlerinde oluşan rehavetin sorumlusu da süreci yöneten iktidarın politikalarıdır. Bu sorumluluktan halkı suçlayarak kaçamazsınız. Tam da böyle bir ortamda beş Ağustos günü İçişleri Bakanlığı seksen bir ile genelge göndererek yeni tedbirler uygulanacağını açıkladı. Valilik bünyesinde İl Salgın Denetim Merkezi oluşturulacağı, valilik, kaymakamlık ve kolluk birimlerince temizlik, maske ve fiziki mesafe konusunda denetim yapılacağı, evde izole ve tedavi altında bulunanların yedi gün süresince takibinin ve denetiminin yapılacağı, ayrıca illerde filyasyon çalışmaları, takip kurulları oluşturulacağı ve bu kurulların her gün düzenli olarak toplanacağı, ayrıca bu çalışma için Kırıkkale ilinin pilot olacağı açıklanmıştır. Öncelikle salgın yönetiminde bir yenilik oluşturuluyor gibi ve salgınla mücadelede yeni bir dönem gibi sunulan bu genelgede aslında yeni bir şey yoktur. Ancak bugüne kadar yapılmayan uygulamalar, kurumların koordinasyonsuzluğu, birbirinden haberdarsızlığı ve aslında bu sorunların kamuya ilanı vardır. Filyasyon çalışmaları, takip kurulları diye bahsedilen kurullar zaten farklı isimlerle var olan ve işlemesi gereken ancak işletilemeyen kurullardır. Evlerdeki kişilerin takibi için Sağlık Bakanlığı bünyesinde filyasyon ekipleri zaten vardır ve filyasyon sağlık hizmetlerinin işidir. Bu ekipleri Bu ekipler doğru değerlendirildiği, yeterli personel ile desteklenerek çalıştırıldığında zaten ayrıca bir ekibe ihtiyaç yoktur. İçişleri Bakanlığı'nın kurduğu ekip ise bir kolluk denetimi işlevi için kurulmuştur. Kısacası İçişleri Bakanlığı genelgesiyle kamunun sorumluluklarının yerine getirilmesi bakımından yeni hiçbir şey, yeni hiçbir tedbir yoktur. Dün söylenenlerin tekrarı ve vatandaşın denetimi vardır. Konu bir kez daha bakanlık kanalıyla vatandaşa ve vatandaşın denetimine yüklenmek istenmektedir. Ayrıca salgının bu aşamasında herhangi bir pilot uygulama anlaşılır değildir, kabul edilir değildir. Pilot uygulama zamanı değil, salgın aşamasına göre her yerde bilimsel yöntem ve önerilere uygun tüm tedbirleri kurumsal koordinasyon sağlanarak alınması ve hayata geçirilmesidir. yedi.
Salgın ilerlemekte, vakalar artmaktadır. Önümüzdeki dönem gribal enfeksiyonların da yaygınlaştığı dönemler olacağından endişemiz daha da artmaktadır. Bu nedenle artık salgınla mücadele için zaman kaybetmeden gerekli tüm önlemler hızla alınmalıdır. Önümüzdeki sürecin önemli gündemlerinden biri de okulların açılmasıdır. Bu koşullarda okulların bu ortamda açılması doğru değildir. Okulların planı, okulların planlanan sürede açılması kararından bir an önce vazgeçilmeli. Eğitim alanında örgütlü sendikalar ve emek meslek örgütleri ile acilen bir araya gelinerek çocukların hem sağlık hem de eğitim ihtiyaçları göz önünde bulundurularak bunların nasıl sağlanacağı değerlendirilmeli ve ona göre bir planlama yapılmalıdır. Salgındaki vaka artışlarının yanı sıra sağlık hizmetleri kapsamında yeni sorunlar eklenmektedir. Sendikamıza şubelerimizden ulaşan bilgilere göre Covid tanısı alan hastaların yatarak tedavisine ilişkin süreç değiştirilmiştir. Hastaneye yatış sadece solunum desteği ihtiyacı olduğunda yapılmakta, onun dışında hastalar evlerine gönderilerek ilaç tedavisi uygulanmaktadır. Hastaneye yatış kriterlerindeki değişikliğin önemli bir nedeninin yoğun bakım yataklarındaki doluluk oranlarının çok yükselmesi olduğunu ve yatarak tedavi ihtiyacının karşılanmasında sorunlar yaşanması olduğunu, aynı zamanda yatışı azaltarak hastanelerde yatak doluluk oranlarının düşük göstermek olduğunu değerlendiriyoruz. Bu uygulamadan vazgeçilmelidir. Bilimsel yöntemler ve tedavi süreçleri neye gerek, neyi gerektiriyorsa ona uygun bir düzenleme yapılmalıdır. Yatak kapasitesi ve ihtiya-, kapasitesi ve siyasi ihtiyaca göre algoritma belirlenmemeli. Yeterli yatak hastane kapasitesinin oluşturulması sağlanmalıdır. Özel hastaneler kamuya devredilerek salgın kapsamındaki kamu hizmetlerinde kullanılmalıdır. Sağlık Bakanlığı çeşitli illerdeki hastane doluluk oranları ve hastanelerde yeterli yer olmaması yönündeki değerlendirmeleri yalanlamaya ve bunlarla polemik yapmakla uğraşmak yerine eksiklikleri gidermeye çalışmak için enerjisini harcamalıdır. Pozitif tanılı hastaların kendi imkanları ile evlerine gitmeleri ve evde tedaviye geçmeleri beklenmektedir. Ancak çoğunlukla bu toplu taşıma ile yapılmaktadır. Pozitif tanıların toplu taşımaya yönlendirilmeleri hele toplu taşımanın bugünkü durumu açısından virüs bulaşı için çok ciddi bir risktir. Pozitif tanılar eve gönderilip tedavi edilirken ya da temasta olup izole olması gerekenler eve gönderilirken ev koşulları, evde izolenin mümkün olup olmadığı değerlendirilmemekte, mümkün değilse alternatif çözümler sunulmamaktadır. Özellikle yoksul kesimler için kalabalık fiziki imkanları, zayıf evlerin izolenin değil virüs bulaşanı, bulaşının gerçekleştiği mekanlara dönüştüğü göz önünde bulundurulmak zorundadır. Vakaların evlerde takibinde ve olan takibin de bu hususları gözeten nitelikte bir takip olması önemli sorunlar bulunmaktadır.
Temaslı kişilerin tespiti ve test yapılmasında da ciddi kısıtlılıklar söz konusudur. Temaslı herkese test yapılması gerekirken semptom aranmakta, semptom olduğunda da dahi testin yapılmasında gecikmeler olmaktadır. Her bir eksiklik virüs bulaşının artması anlamına gelmektedir. Yapılan test sayıları oldukça düşüktür. Birçok hastaya B T üzerinden tanı konulmaktadır. Ancak birçok ilde filyasyon ekipleri B T'si pozitif olsa da test yapılmamış kişiler pozitif hasta kabul edilmemektedir. Bu da gecikme ve eksikliklere neden olmaktadır. Salgının başından beri Covid'e bağlı ölümlerin kayıtlarında sorunlar gündeme geliyordu. Bu sorunlar artmış durumdadır. Covid olduğu halde tanı ve ölüm gerekçesi olarak kişide bulunan diğer kronik ya da diğer hastalıklar olarak kayıtlara geçmenin yaygınlaştığına yönelik bilgiler sendikamıza ulaşmaktadır. Filyasyon ekipleri yeterli eğitim almadan sahaya gönderilmektedir. Mültecilere sunulan hizmetlerde dil bariyerinden dolayı yeterli bilgi ve yönlendirme ve tedavi hizmeti sunulamamaktadır. Sağlık emekçisi sayısındaki eksikliğin neden olduğu sorunlar artık sınırı aşmış durumdadır. Covid servislerinde çalışan emekçilerin enfekte olması olağan kabul edilmekte ve, bu, ve pozitif tanı alanlar rutin olarak çalıştırılmaya devam edilmektedir. Bunun normal olarak kabul edilmesi beklenmektedir. dokuz. Tüm bu tablo içerisinde gerekli ve yeterli tedbirler alınmadığı için salgın boyunca ne yazık ki elli bir sağlık emekçisi hayatını kaybetmiştir. Binlercesi de enfekte olmaktadır. Hayatını kaybeden her bir sağlık emekçisinden sonra nedenler ve eksiklikler tespit edilip nerede yanlış yaptık denilerek tekrar can kaybı yaşanmaması için tedbirlerin düzenlenmesi gerekirken ne yazık ki hiçbir kaybımızdan ders çıkartılmamaktadır. Tedbirlerdeki eksikliklerde ısrar edilmekte, canlarımız, hayatlarımız riske atılmaktadır. İdari izinli olmaları gerekirken aktif olarak çalıştırılan, yeterli ekipman sağlanmadığı için korunamayan çalışma koşulları ve sağlık organizasyonundaki eksiklikler nedeniyle hayatlarını ve sağlıklarını kaybeden sağlık emekçileri mevcutken bu gibi yanlışlarda hala ısrar edilmektedir. on. Sağlık emekçileri artan vaka sayıları ve sağlık kurumlarının yoğunluğunda halen çok yoğun şekilde hakları sağlanmadan, sağlıkları korunmadan riskleri artarak çalıştırılmaya devam etmekte, etmektedirler. Sağlık emekçilerinin salgın döneminde acil sorunları hemen vakit kaybetmeden çözülmesi gerekmektedir. on bir. Sağlık emekçisi sayısı Türkiye'de zaten yetersizdir. O E C D ülkeleri ile karşılaştırıldığında en az yetmiş beş bin doktor, altı yüz beş bin hemşire açığı vardır. Salgın koşulları da eklendiğinde daha fazla sağlık emekçisine ihtiyaç varken iktidar ısrarla sağlık emekçisi istihdamını yeterli düzeye getirmemekte, mevcut sağlık emekçileri ile süreci yürütmektedir. Bu ise enfekte olan sağlık emekçilerini dahi çalışmaya zorlamak, çalıştırılmaması gereken, idari izinli olması gereken sağlık emekçilerini zorla çalıştırmak, Virüs tespit etmemek için sağlık emekçilerine test yapmaktan kaçınmak, enfekte ve temaslı sağlık emekçileri için izolasyon tedbirlerini ortadan kaldırmak, izin haklarını sınırlandırmak, sağlık emekçilerinin dinlenme ve bağışıklıklarını arttırma olanaklarının elinden almak, yoğun ve riskli risk altında çalışmaya mahkum etmek anlamına gelmektedir. Artık sürecin böyle yürütülmesi imkansızdır. Sağlık emekçileri tüm eksikliklere rağmen salgın boyunca fedakarca çalışmıştır. Artık yorulmuş, tükenmiş durumdadır. Sağlık Bakanlığı vakit kaybetmeden en az O E C D ortalamalarına uygun sayıya ulaşacak sağlık emekçisi istihdam edilmesi için bir an önce adım atmalıdır. Bunu sağlayacak sağlık emekçisi Türkiye'de mevcuttur. Bir kez daha K H K'larla ihraç edilen sağlık emekçilerini göreve çağırın. Güvenlik soruşturması gerekçesi ile göreve başlatmadığınız, atamasını yapmadığınız binlerce sağlık emekçisini göreve başlatın. Yeni yapılacak tüm atamalar kadrolu, güvenceli şekilde yapılmalı. Sağlık alanında çalışan herkes istisnasız kadroya alınarak güvencesiz çalışma kaldırılmalıdır. on iki. Sağlık emekçilerine test yapmamaktan kaçınmaktan vazgeçin. Sağlık emekçilerine rutin test uygulamasını bir an önce başlatın. Pozitif çıkan sağlık emekçilerini hiçbir koşul altında çalışmaya zorlamayın. Tedavileri bittikten sonra on dört günlük karantina sürecini bitirmeden çalışmaya zorlamayın. Temaslı sağlık emekçilerinin tamamına semptom gösterip göstermediğine bakmaksızın test yapın ve gerekli tedavi ve izolasyonu sağlayın. Covid servislerinde diğer servislere geçen sağlık emekçilerine test uygulamadan servislerde çalışmaya zorlamayın. on üç. altmış yaş ve üzerinde olan kronik hastalığı olan gebelik tespitinden itibaren tüm hamileler, süt izninde olan, engelli olan tüm sağlık emekçilerinin idari izni sayılması için gerekli düzenlemeleri bir an önce hayata geçirin. Sağlık Bakanlığı'nın bir Haziran sonrasında kısıtlamalar getirerek yayınladığı salgında çalıştırılmayacak kronik hastalıklar listesini tekrar düzenleyin ve genişletin. on dört. Kişisel koruyucu ekipman temininde halen yetersizlikler bulunmaktadır. bir Haziran sonrasında kişisel koruyucu ekipman sağlanmasında sorunlar daha da artmıştır. Tüm sağlık emekçilerine yeterli, uygun nitelikte ve kalitede kişisel koruyucu ekipman teminini sağlayın. Kişisel koruyucu ekipman sağlanmadığı için sağlık emekçilerini çalışmaya zorlamayın. on beş. Covid on dokuz iş kazası ve meslek hastalığıdır. Enfekte olan sağlık emekçilerinin iş kazası ve meslek hastalığı bildirimi yapılması önündeki tüm engelleri kaldırın. on altı. Sağlık kurumlarında bir Haziran'dan itibaren kaldırılan dönüşümlü çalışma uygulamasını tekrar başlatın. Sağlık emekçilerinin yeterli dinlenme haklarını yok saymayın. on yedi. Sağlık emekçilerine salgın bahanesiyle görevleri dışında keyfi, yazılı ya da yazılı olmayan görevlendirilmeler yapılmasını engelleyin ve angarya iş yüklemeyin.
Sağlık emekçilerinin yıllık izinlerini sınırlandırmayın, iptal etmeyin, dinlenme olanaklarını yaratın. Sağlık emekçisi sayısının artırılması için iktidara baskı yapın. Salgının başından itibaren sağlık emekçilerine tavandan verileceği iddia edilen döner sermaye ödemelerinde çok ciddi eşitsizlikler, adaletsizlikler ve ödenmeme durumu yaşanmıştır. bir Haziran sonrasında da bu eksiklik, eksik ödemeler ise tamamen kaldırılmıştır. Dönüşümlü çalışmadan kaynaklanan idari senelik izin, nöbet ücreti ve benzeri haklar verilmemiştir. Diğer sağlık emekçileri risk altında çalışırken ekonomik ve sosyal hakları da gasp edilmiştir. Sağlık emekçilerinin ayrım gözetmeksizin tamamının insanca yaşayacakları, emeklerinin karşılığını alacağı temel ücreti alabilmeleri, en düşük temel ücretin yoksulluk sınırı üzerine çıkartılması için acilen düzenleme yapılmalıdır. Evet sevgili arkadaşlar, Merkez Yönetim Kurulu'nun bu sürece ilişkin değerlendirmesini sizlerle paylaştık. Eğer varsa hani sorularımız, teşekkür ediyoruz.